Yok yani.
Kahramanmaraş ve çevre illerde faaliyet gösteren silaj operatörlerinin ehliyet sorunu çözüldü. Türkiye'de ilk defa 12 Şubat İlçesi Tarım ve Orman Müdürlüğü, 12 Şubat İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Suzan Abdülhakim Bilgili Halk Eğitim Merkezi işbirliğiyle açılan Kendi Yürür Silaj Makinası Operatör Yetiştirme Kursu eğitimleri tamamlandı ve kursiyerlere düzenlenen törende Kendi Yürür Silaj Makinası Operatör Belgesi verildi.
Kazasız belasız üretimler, çalışmalar diliyoruz hepinize.
78 saat süren eğitim programının devamında her bir kursiyere 48 saat uygulamalı eğitimlerin verilmesinin ardından yapılan törende açılış konuşmasını kursiyerlerden Osman Köse yaptı.
Kendi yürür silaj makinası operatörlük kursunun sertifikası için bulunmaktayız. Değerli 12 Şubat Kaymakamımız, 12 Şubat İlçe Müdürümüzün katkılarıyla burada sertifika törenine hak ettik ve sertifikamızı almak üzere böyle bir tören düzenlendi. Bundan bizlere katılmanızdan dolayı onur ve şeref verdiniz.
Ardından 12 Şubat İlçe Tarım ve Orman Müdürü İsmail Kıraç, çiftçilerin talepleri doğrultusunda bu tür kursların devam edeceğine dikkat çekti.
Tarım İlçe Müdürlüğü olarak ilk defa biz bu kursu vermek bize nasip oldu. Her bir kursiyere birebir olmak üzere 48 saat uygulama dersi verildi. Nüfus müdürlüklerine giderek bu bizden aldıkları belgelerle G sınıfı sürücü belgelerine işletmeye hak kazandılar. Çiftçilerimizin talepleri doğrultusunda eğitimlerimiz devam etmekte. Yıllık ortalama 400-500 kursiyerimize eğitim sertifikası veriyoruz.
Gıdanın çok büyük bir öneme sahip olduğunu söyleyen 12 Şubat İlçe Kaymakamı Serkan Keçeli de belge almaya hak kazanan kursiyerleri tebrik etti.
İnsan belki araba olmadan yaşayabilir, belki binası çok güzel olmadan yaşayabilir ama gıdası olmadan yaşayamaz. Biz tarımsal üretim yapıyorken, çiftçilik yapıyorken artık profesyonel tarzda çiftçilik yapmak zorundayız. Katılım sağlayan kursiyerlerimize, makine ekipman desteği sağlayan kursiyerlerimize teşekkür ediyorum. Her birisine kazasız belasız hayırlı hasatlar, hayırlı çalışmalar diliyorum.
Konuşmaların sonunda kursiyerler belgelerini protokol üyelerinden aldı. Toplu fotoğraf çekimiyle tören sona erdi.